Evet. Evet.
Ha şimdi ha onda niye uğraşıyorsun?
Abla tarlanın ortasında herhalde bu da şey gibi gübre olamaz, organik gübre. Bunu nasıl saklayalım burada?
Tamam, ha onu bırak, ha onu at lasırın diyor, ha çadalıyı at.
He.
He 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 he.
Bunu şey yapayım mı? Ha oraya kadar çıkarayım onu, şey yaparım.
İyi iyi tamam. Ha bu lahananın acaba çeşidi nedir, beyaz çiçek ha, hiç görmedim.
Evet çok güzel, çok güzel.
Ha, bu duracak, ha orada sarı çiçek de bırakacağız tohum.
Hı hı.
Yeter iki tane. Köyü mü ekeceğiz? 10 metre.
Geçen günü kopardıydım, paylaştım onu, bir arkadaş diyor ki hep kestin lahanları, hani tohum ne olacak? <laughs>
Şey, kaç metrekare? 10 metrekare yer yok burada.
Şeyli Vakfı Gebirli, Vakfı Gebirli onu diyen tarlacıktan.
He, tamam.
Hı hı, Melat diye bir arkadaş, Esmerlerden.
İki tane yeter de saydın, iki tane lahana.
Esmerler var diyor onlardan.
Hı hı hı, anladım anladım.
Hı hı. Bu zaten bugünkü akşam soba çalımız.
Olsun ya.
Her şeyi değerlendiriyoruz sevgili dostlar. Bu akşam gittiğimiz zaman banyomuzu yapacağız, sobamızı yakacağız.
Ben yatacağım.
Bu da soba çalımız.
<laughs> Ablam gel yatay desene.
<laughs>
<laughs> O duruyor.
Olsun. Değilim bazen.
3 saat yeter.
Evet, bir de çok çalışıyorum abla, yaparım. Değil bana Esetten de çanımızın da değerini çok bilmiyoruz abla. Ha buraya.
Ama ben paçaya geldim rahat ediyorum.
Evet, ben de seviyorum çok.
Uuu.
Ben şimdi abone yukarı kadar çıkacağım.
Uuu, bu kadar. Bırak bırak.
Beni takip et.
O fasulye kazıklarını da şey yapacağız. Onlar da artık.
Ha onlar mı?
He, yok yok abi, yukarı gidelim, çok çürük.
Çürüdüler mi?
Ha şimdi biz onlardan bir yük al da gidelim diyecektim sana.
Olsun.
Tamam bunları aldık yeter.
Abla.
Tamam yürü.
Yukarı bırakıyorum onu.
Tamam. Bir şey diyeyim mi?
Tepeye kadar.
Ha bu ne? Kim kesiyor? Domuz acı kesebilir kalına.
<coughs> Neyi? Ağı mı?
Ha bu ağı.
Ama domuz buraya girseydi yerde bir şey.
Yiyecek bir şey.
Eşerdi yeri ama argo arardı.
He ben ne bileyim. Bahçeleri hep eşmiş. Hani şöyle değil.
İşte de.
Hı hı.
Kız yok, onlar gördüğü yerler ben yaban bazısı koparttım. Onlardı.
He.
He, yaban bazısı koparttım.
Tamam.
Yaban bazısı tohum vurmadan pişmeliyim onu.
He he onu dedim sana bir önce.
Abim ayarlatalım motoru da.
Ayarladım.
Götürürüm araya da beni takip et.
Bırak bırak yürü getir de gel. Patatesimiz çok az var ama Allah onu yemek nasip eylesin.
Yeter.
He kim yiyecek? Turşumuz zaten hep oluyor şey. O zaman da hiç sevmiyorum onu. Poşanı, petlanı.
Bunu iple beraber bırakayım da alırız giderken. Hoppa.
Olsun.
Tamam.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat. Kapatabilirsin abla. Tamamdır.